Evet arkadaşlar, 9. sınıf tarih dersine 5. üniteye devam ediyoruz. 3. kısım Mısır'da kurulan Türk devletleri. Arkadaşlar burada bir kısaltma olsun diye bunlar bu şekilde gösterilmiş. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler ve Akşitler olmak üzere. Bunlardan ikisi Tolunoğulları ve Akşitler Abbasiler zamanında Mısır'da ortaya çıkmış, Abbasi merkezi otoritesinin zayıflamasıyla ortaya çıkmış devletlerken Eyyubiler ve Memlükler ise daha sonra ortaya çıkmış devletlerdir arkadaşlar. Evet, bu devletlerden ilki Tolunoğulları Devleti. Arkadaşlar Tolunoğulları Devleti'nin kurucusu Ahmet bin Tolun. Mısır'da kurulmuş ilk Müslüman Türk devleti Tolunoğulları Devleti'dir arkadaşlar. Ahmet bin Tolun Mısır'daki bir Abbasi yöneticisidir. Abbasi devletindeki siyasi istikrarsızlıktan yararlanarak bağımsızlığını ilan etmiş ve bir süre Mısır Tolunoğulları yönetimi altında kalmıştır. Tolunoğlu Devleti'nin en önemli özelliği Mısır'da imar faaliyetleriyle anılmış olmasıdır. Onun zamanında yaptırılmış pek çok mimari eser içerisinde Tuluniye Camisi Mısır'da Türk usulüyle yaptırılan ilk camidir. Aynı zamanda Tolunoğlu Ahmet bir Darüşşifa yani hastane yaptırarak farklı milletlerden, ırklardan, dinlerden insanlara sağlık hizmeti sağlamış. Sosyal devlet anlayışının Mısır'da örneklerini vermiştir. Evet, bir diğer devletimiz tıpkı Tolunoğulları gibi Abbasi merkezi otoritesinin zayıflamasıyla ortaya çıkan bir devlet bu da. Ihşidiler ya da Akşitler diye bilinen bir devlet. Tolunoğullarından farklı olarak bir miktar Suriye coğrafyasına da hakim olmuş. Yine aynı zamanda Hicaz topraklarını da egemenliği altına almıştır Ihşitler arkadaşlar. Tarihte ilk defa Türkler Hicaz coğrafyasına yani Mekke Medine coğrafyasına Ihşitler zamanında hakim olmuşlardır. 969'da Fatımiler adında bir başka Arap devleti tarafından ortadan kaldırılmışlardır. Arkadaşlar hem Tolunoğullarının hem de Ihşitlerin kısa ömürlü olmasındaki temel sebep, sınavlarda bizim karşımıza soru olarak çıkması muhtemel olan kısım işte şurası. Yöneticilerinin Türk ama yönetilenlerin Arap olmasıdır. Böyle bir durum bu devletlerde yönetenlerle yönetilenler arasında kopukluğa neden olmakta ve siyasi ömürlerinin kısa olmasında bu durum temel faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar Mısır'da kurulan bir diğer devlet Eyyubiler Devleti arkadaşlar. Bu devlette özellikle Selahaddin Eyyubi'yi tarihte önemli bir şekilde hatırlıyoruz. Selahaddin Eyyubi bir atabeylik olan Nurettin Mahmud Zengi'nin en büyük yardımcılarından ve emirlerinden biri. Nurettin Mahmud Zengi, Musul Atabeyliği adı verilen şu coğrafyada ortaya çıkmış bir Müslüman yönetici arkadaşlar. Nurettin'in ölümünden sonra Selahaddin 1174'te Suriye'ye hakim oluyor ve yavaş yavaş bölgede güçlü bir kişilik olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Evet, Eyyubiler Devlet dediğimizde özellikle Hıttin Savaşı'ndan bahsetmemiz lazım. Hıttin Savaşı 3-4 Temmuz 1187'de meydana gelen bir savaş. Bu savaşta arkadaşlar Haçlı ordularını ağır bir yenilgiye uğratıyor Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ü geri almak isteyen Haçlı ordularını. Biliyorsunuz 1. Haçlı Seferi'nde Kudüs Müslüman hakimiyetinden çıkıp Haçlı egemenliği altına girmişti. Selahaddin Eyyubi tekrar Kudüs'ü ele geçirmiş 2. Haçlı Seferi'nden sonra. 3. Haçlı Seferi'nde de tekrar işte Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi'nin elinden geri almak amacıyla çıkartılmış bir sebep olarak görüyoruz karşımızda arkadaşlar. Evet, böylelikle Mekke ve Medine'nin hizmetkarı unvanını kullanan ilk hükümdar olmuş. Hadimül Haremeyni Şerefeyn, yani Mekke ve Medine bölgesi İslam tarihinin önemli bölgesi. Bu bölgeyi hizmetkar olarak, bu bölgenin hizmetkarı olarak yöneten bir kişi arkadaşlar. Selahaddin Eyyubi'den sonra yaşanan taht kavgaları, iç karışıklar neticesinde Eyyubi Devleti Memlükler tarafından ortadan kaldırılıyor ve Mısır'da Eyyubi hakimiyeti son bulurken yerine Memlük hakimiyeti başlıyor. Evet, Memlükler Mısır'da en uzun süre hakimiyet kurmuş Türk devleti Memlüklerdir. Bu devlet arkadaşlar Suriye ve Hicaz'ı da içine alan geniş bir coğrafyada, hatta Güney Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesine kadar genişleyen bir coğrafyada egemen oldu. Bu devletin diğer bir adı Kölemenler Devleti'dir arkadaşlar. Zira bu devleti Türk asıllı azat edilmiş emirler, köleler tarafından kurulan bir devlet olarak kabul etmek gerekiyor. İlk hükümdar Ayberk arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Memlüklerle ilgili önemli bir husus, hükümdarlığın babadan oğula geçme usulünün bu devlette olmayışı. Yeterince güçlü kendini hisseden her emir, her bey hükümdar olabiliyor arkadaşlar. Memlükler için bir diğer önemli özellik de Moğol ordularını Ön Asya'da durdurabilen tek devleti Memlük Devleti olması. 1260'ta Ayn Calut, Kuzey Suriye'de Ayn Calut Savaşı'nı kazanması dünya tarihi için çok önemli. Bu savaşta Moğol orduları Memlük orduları tarafından durduruldu. Böylece Moğolların daha da batıya ilerlemesi engellendi. Bu durum Memlük Devleti'ni o dönemin İslam dünyasının en önemli devleti haline getirdi. Tabi Memlüklerin tarih sahnesinden silinmesi de bir başka Türk devleti eliyle oldu. 1517 yılına gelindiğinde Yavuz Sultan Selim yapılan Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Memlük Devleti'ni tarihten sildi ve Memlük Devleti Osmanlı hakimiyetine girdi arkadaşlar. Memlüklerin bir önemli özelliği de Abbasilerin yıkılmasından sonra Abbasi hilafetini, halifeliğini muhafaza ederek, koruyarak 1517'ye kadar halifeliğin, Abbasi halifeliğinin devamını sağlamış olmalarıdır. Zaten Memlük Devleti'nin tarihten silinmesinden sonra da halifelik Osmanlılara geçmiş ve ilk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar 5. üniteye. İslam medeniyeti bir bilim medeniyetidir arkadaşlar. Yan tarafta birkaç yıl önce vefat eden ünlü İslam bilim tarihçisi Fuat Sezgin'in İslam Bilim Tarihi eserini görüyorsunuz. İslam medeniyetinin özellikle Abbasiler döneminde altın çağını yaşadığını da gördük. Her alanda pek çok bilimsel eser, bilimsel kurum bu dönemde oluşturuldu. Aslında bu durum Emeviler zamanında başladı yavaş yavaş. Özellikle Abbasiler zamanında Bağdat'ta Beytül Hikme, yani bilim evi diyebileceğimiz kurumların oluşturulması İslam bilimi için önemli bir atılım sağladı arkadaşlar. Beytül Hikme bir araştırma ve eğitim kurumu Abbasi Halifesi El-Memun tarafından oluşturuldu. Bilgeliğin evi gibi bir anlamı var. Astronomi, matematik, tıp gibi pek çok alanda eserler bu dönemde, Abbasiler döneminde Batı dillerinden, Yunanca'dan, Latinceden Arapçaya tercüme edildi. Yine Doğu dillerinden de Sanskritçeden, Farsçadan da tercümeler olduğunu görüyoruz. Önemli bir kütüphane oluşturuldu. Yalnız Moğol İlhanlı Devleti'nin Bağdat'ı ele geçirmesinden sonra bu kütüphanenin büyük oranda zarar gördüğünü ne yazık ki biliyoruz. Orta Çağ'ın en zengin kütüphanesi ve bilimsel araştırma merkezi zamanla Beytül Hikme'nin bulunduğu Bağdat şehri oldu arkadaşlar. Evet, Suffe kavramından bahsedelim. Suffe, Hz. Muhammed dönemiyle alakalı bir kavram. Hz. Muhammed döneminde Hz. Peygamber Mescid-i Nebevi adı verilen Medine'deki ibadet yerinin bitişiğinde Müslümanları eğittiği bir anlamda bir eğitim kurumu oluşturmuştu. Bu kısma Suffe adı verilmiş ve İslam dünyasında ilk medrese yani eğitim kurumu olarak Suffe kabul edilmiştir. Zaman içinde Müslüman bilim insanları ilimleri çeşitli kategoriye ayırmayı tercih ettiler. Çeşitli özelliklerine göre akli ilimler olarak felsefe, coğrafya, astronomi, matematik, tıp gibi yani deney ve gözleme dayanan bilimler kabul edilirken dini ilimler ise fıkıh, kelam, hadis, tefsir, kıraat gibi bilimler olarak kabul edildi. Evet ve çeşitli bilim insanları ortaya çıktı arkadaşlar İslam medeniyetinde. Bunlar o kadar fazla ki hepsini çok detaylı olarak görmeyeceğiz. Bu bilim insanları Antik Yunan ve Antik Roma eserlerini, Hint eserlerini incelediler ve bir sentez ortaya koydular arkadaşlar. Zamanla İslam medeniyetinin elde ettiği bu bilimsel seviye Haçlı seferleriyle Avrupa'ya geçti ve Avrupa'da Rönesans'a, reforma kaynak teşkil etti. Bunu da unutmayalım. Örneğin sağ tarafta da gördüğünüz İbn Sina uzun süre Batı'yı tıp alanında etkilemiş bir bilimsel şahsiyet olarak karşımıza çıkmaktadır.
Evet arkadaşlar, İslam medeniyetindeki alimler konusuna devam ediyoruz. Özellikle burada Nizamiye medreselerinden bahsetmek lazım. Nizamiye medreseleri nedir? Bir süre sonra 11. yüzyılda arkadaşlar İslam dünyasında Selçuklu Devleti'nin ciddi bir ağırlığı hissedilmeye başlandı. Selçuklular zamanında dönemin Selçuklu veziri Nizamülmülk tarafından Bağdat'ta kurdurulan, ilki Bağdat'ta kurulan Nizamiye medreseleri İslam medeniyetinin önemli köşe noktalarından, dönüm noktalarından birisidir. Bu medreselerde arkadaşlar birkaç amaç gözetiliyordu. Bir tanesi o dönemde yavaş yavaş İslam dünyasını ciddi derecede rahatsız eden Hasan Sabbah'ın önderliğindeki Şiiliğin bir ekolü olarak karşımıza çıkan batınilikle mücadele etme temel amaçlardan biriydi. Bir diğeri de Selçuklu Devlet Teşkilatı'nda görev alacak önemli devlet adamlarının yetiştirilmesi amaçlanıyordu. Bu medreseler arkadaşlar günümüzdeki üniversitelere benzeyen bir yapıdaydı. Yine Selçuklular zamanında Nişapur'da, İran'da Nizamülmülk tarafından bir akıl hastanesi, Bimaristan, burada Bimaristan kelimesini de öğrenmiş olduk, yaptırıldığını görüyoruz. İsfahan ve Bağdat'ta rasathaneler, yani gözlem evleri, astronomi ile ilgili bilimsel merkezler oluşturulmuş. Çeşitli bilim insanları, Ömer Hayyam gibi, İsfirazi gibi bilim insanları buralarda çalışmışlar. 11. yüzyılda yaşanan İslam bilim anlayışındaki önemli bir gelişmede 1 Mart 1079'u başlangıç kabul ederek güneş yılı esasına dayalı bir takvimin hazırlanmış olması. Bu takvim Ömer Hayyam tarafından bir başkandaki bir bilim kurulu tarafından Selçuklu Sultanı Melikşah, lakabı Celaleddin olduğu için bu takvime de Celali takvimi denildi. Melikşah adına hazırlanmış bir takvim olmasıdır. Evet, İslam medeniyeti için Bağdat ilim bölgesinde yetişen bilim insanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Harezmi'yi buradan bir kere daha hatırlayalım. Matematikteki ünlü İslam bilim insanı ve çeşitli diğer bilim insanlarını görüyorsunuz. Bunlardan Biruni'yi de söylemek lazım. Ayda Biruni adına bir krater bile var. Yani aydaki bir kratere Biruni ismi verilmiş arkadaşlar. Bu bilim insanlarını ismen bilmekte her zaman için fayda var. Evet, İslam kültür havzaları 3 önemli İslam kültür havzası yani bölgesi var. İran, Horasan bölgesi, Bağdat ve çevresi ve Endülüs bölgesi 3 önemli İslam kültür havzası. Burada da arkadaşlar çeşitli medreseler, gördüğünüz gibi Endülüs'te Kurtube ve Gırnata, Bağdat'ta Beytül Hikme Nizamiye, Horasan'da Nişapur, Bel, Semerkant, Ulubey medreseleri ve rasathaneleri ve Nişapur Bimaristan'ını görüyorsunuz. Burada görev alan bilim insanları şunlar: İran Bilim Havzası'ndakiler Ömer Hayyam, Yusuf Has Hacip, Farabi, İbn Sina, Gazali gibi tanıdıklar. Bağdat Havzası'ndakiler Kindi, Harezmi, El-Razi gibi bilim insanları. Endülüs'te de İbn Rüşd ve İbn Haldun var arkadaşlar.
Evet, Farabi'den bahsedelim. Aristo'dan sonra ikinci öğretmen kabul edilen ünlü Türk İslam bilim insanı, Batı'da Alfarabius ya da Abu Nazar isimleriyle bilinen Farabi'den biraz bahsedeceğiz. Özellikle mantık ve felsefe alanlarında önemli eserler vermiştir arkadaşlar. Medinetül Fazıla adlı ünlü eserinde yazarıdır Farabi. Musiki ile ilgili de aynı zamanda çalışmaları vardır. İbn Sina, Batı'da Avicenna olarak bilinen bütün bir Orta Çağ zamanı boyunca Batı'daki üniversitelerde tıp alanında önemli bir etkiye sahip ünlü Türk İslam bilim insanı İbn Sina. O da aslında İranlıdır, yani ırk olarak Türk değildir. İslam bilim insanı demek daha doğru. El Kanun Fit Tıp adlı ünlü eseri uzun yıllar Batı'da tıp eğitiminde kullanılmış temel başucu kitaplarından birisidir. Evet, El Kanun Fit Tıp'ı burada görüyoruz arkadaşlar. Tabip olmak İbn Sinacı olmaktır denmiş Batı'da bir dönem. Hastalıkların teşhis ve tedavisinde bir çığır açmıştır demek mümkün İbn Sina için. Evet, Gazali'den bahsedeceğiz. Gazali de bir İslam filozofu arkadaşlar. Nizamiye medreselerinde baş müderrislik yapmış. Müderris, Türk İslam medrese geleneğinde medreselerdeki hocalara verilen ünvandır. Günümüzdeki üniversite profesörlüğü anlayışına denk gelebilir demek mümkün. En ünlü eseri İhya-i Ulumiddin'dir arkadaşlar. Evet, Endülüslü Zehravi var. Yine İslam bilim insanlarından ünlü bir cerrah. Yan tarafta cerrahi aletlerini görüyorsunuz. Kan kaybını engellemek için yaraların ateşle dağlanması gene onunla anılan bir uygulama. Hayvanlar ve kadavralar üzerinde de çalışmalar yapmış. Yani anatomik çalışmalar yaptığını söylemek mümkün. Onun zamanında arkadaşlar Avrupa'nın pek çok yerinden insanlar eğitim almak için, tıp eğitimi almak için Endülüs'e, yani günümüzdeki İber Yarımadası'na gelmişler. Evet, Batı'yı çok ciddi derecede etkileyen önemli bir bilim insanı da İbn Rüşd arkadaşlar. Batı'da Averroes adıyla bilinmiş. Özellikle çok ciddi bir etkisi olduğunu biraz sonra da göreceğiz zaten, bir Rönesans sanatı örneğinde göreceğiz arkadaşlar. Pek çok alanda eserler yazmış ünlü bir bilim insanı İbn Rüşd. Arkadaşlar İbn Rüşd özellikle Rafael'in ünlü eseri Atina Okulu adlı duvar resminde Batı medeniyetine etki eden Eflatun ve Aristo'yu temel aldığı ünlü eseri olan Atina Okulu duvar resminde gösterilmekte. Burada da gördüğünüz gibi Batı medeniyetini etki etmiş pek çok bilim insanı içerisinde bir tanesi de Endülüslü bilim insanı İbn Rüşd'tür. Bu çok önemli bir Rönesans resim örneğidir arkadaşlar.
Evet, ekollerden de biraz bahsedelim. Müslümanlığı kabul eden kişilerin sorunlarını İslam prensiplerine çözmek için bazı alimler zamanla fikirler beyan ettiler ama bu fikirler bir süre sonra farklılıklar gösterdi bazı alanlarda. Mezhep imamı olarak önemli dört önemli mezhep imamı Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafi ve Ahmet bin Hanbel esas alındılar. Bu Sünni ekol de böyledir arkadaşlar. Bu ekol Sünni ekol olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki mezhepler neden ortaya çıktı? İnsani amaçlarla karşılaşılan sorunlara çözüm bulmak amacıyla ortaya çıktı. Aslında mezhepler arasında inanç ve temel ibadetler konusunda herhangi bir fark yoktur. Çeşitli uygulamada bazı nüanslar vardır. Evet, İslam dünyasında felsefe ve bilimde özellikle 9. yüzyılın ortalarından itibaren büyük gelişmeler yaşandığını söyledik arkadaşlar. Müslümanlar farklı görüşlere karşı kendi dinlerini savunma gereği duydular. Böylece İslam dünyasında kelam ilmi, yani bir anlamda İslam felsefesi kavramı ortaya çıkmış oldu. Kelam ilminin ortaya çıkmasıyla da kelami ekoller olarak Kaderiye, Cebriye, Mutezile, Meşşaiye, Eşariye ve Maturidiye gibi çeşitli kelam ekolleri de kendini hissettirmeye başladı. Evet, sanat anlayışına baktığımızda <coughs> İslam medeniyetinde putperestliği çağrıştırdığı gerekçesiyle resim ve heykele karşı başlangıçta ciddi bir tepki vardı. Bununla birlikte farklı başka sanat dallarında önemli gelişmeler yaşandı. Güzel yazı yazma, hüsnü hat, kitap süsleme, tezhip, kitre adı verilen bir sıvı üzerine resim yapma, ebru ki oldukça popüler bir sanat anlayışı ve minyatür önemli İslami sanatlar olarak karşımıza çıktılar arkadaşlar. Bu alanda da pek çok İslam sanatçısı, İslam sanatkarı verdiği eserlerle kendini göstermeye çalıştı.